Evet arkadaşlar, şu ağaç abilerden bir tanesine daha rastladık. Bunun adı da Akubeku'ymuş. Bu da 105 level patronlardan. Şu Aku Beku abimizle de ilgilenelim. Sırtımızı şuraya dayayalım. Aku Beku abi gel. Aku Beku abimizle. Aku Beku. Vur Aku Beku abiye ya. Bu da öbür ağacın biraz daha farklı versiyonu. Hemen hemen aynısı gibi. Adı mı farklı bir tek? Aku Beku. Bunda mı genç pet atacak acaba? Var pelerin melerin nasıl? Dev ağacı kestik. O genç pet bile atmadı. Demek ki dandik bosslardan bu da yani. Neyse. Öyle kesmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.